Evet arkadaşlar, Punisher'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere neydi efendim? Chop shop bilmem ne falan filan.
Chop shops are fronts for illegal activity of all kinds.
Ee, chop shops'lar, illegal aktivity'nin her türlü her bir haltın bokun döndüğü mekanlarmış.
I'm taking a particular interest in this one. The car that tried to run me over is registered to this shop.
Ee, bir ilgim var buraya karşı. Hmm. Anladım. Ele, bizim elemandan kaçmaya çalışan bir lavuk buraya kaçmış. Ya buraya kayıtlıymış gibi bir durum var. Mekanı basacağız. Şimdi sorgudayız hala.
So, seventy plus bodies, lots of broken windows, and a building now fit only to be condemned.
yetmişten fazla insan, bir sürü kırık bilmem ne falan filan bilmem ne.
A tragedy of epic proportions, most would say.
Ee, bayağı boku yemiş yani ortalık.
Pleasant evening at the office for you, though, right?
Bayağı dağıtmışız ortalığı. Adamları öldürmüşüz etmişiz. Hayatını kaydırmışız utanmadan.
Then you walk in home patting yourself on the back for a job well done when some asshole tries to run you over.
Şimdi ee, evet. Öyle deme ablam ya.
Some people just have no respect for human life.
Öyle deme ya. Bazı insanlar insan hayatına hiç önem vermiyormuş. Çok da umurumdaydı.
You noted the license plate A S M one two nine, but never reported it to the police.
Allah Allah. Biz adaleti yerine getirmeye kardeş çalışıyoruz kardeşim.
They don't bother hunting down murderers, let alone bad drivers.
Kötüler, zalimler, zorbalar, pislikler, suyu üstüme döktüm.
But someone helped you trace the plate, didn't they?
Benim düşmanımdır. Acımam, öldürürüm. Bu kadar basit.
So, you found the car was registered to an auto repair shop on ninety-sixth Street.
Öyle tırrık tırrık dolaşırsa lavuklar, onları bir güzel böyle alaşağı ederiz yani.
It was a chop shop that dealt in stolen cars.
A charge the owner's lawyers vehemently deny, by the way.
Hmm. Çalıntı arabalarla uğraşıyorlarmış falan filan. Evet.
Though the owner himself no longer seems to be among the living.
Hmm, çok değişik. Bakalım. Mekanımız burası galiba arkadaşlar.
A hundred cars a day are stolen in New York.
Yine silahlarım aynı ama ben artık bu pompalıdan kurtulmak istiyorum. Güzel bir taramalım olsun da ortalığı dağıtayım.
Most are brought to chop shops and taken apart in thirty minutes.
Chop chop shoplar bilmem ne falan filan.
Parts are untraceable, sold to repair shops everywhere.
Ee, parçalar takip edilemiyor. Tamam.
It's a dirty business run by scum.
Bayağı pis bir işmiş. Hıyarlar bayağı şey yapıyorlarmış.
Carjackers are the worst.
Carjackers'lar en kötüsüymüş.
A woman was ripped out of her red convertible last night and shot dead.
Ee, evet. Ay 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 garım. Ye Yazık.
So chop shops are on my mind, especially this one.
Tamam abicim, bunlar takılıyorlar. Tamam, anladık.
Plates on the car that almost ran me down.
Hepsinin tipi aynı abicim ya.
I traced here.
Mavinin de başka tonları olur abicim.
Thought I'd pay it a visit.
Boyucu, boyuyorsunuz da yani hep aynı hep aynı renkler. Nedir bu ya? Ben çözemedim gitti arka. Oha. <laughs> Direkt direkt bodoslama daldık ya. Tam Punisher'a yakışacak bir olaydı. Neyse artık.
Carjackers and chop shops go together like cops and donuts.
Emelciliğimizi gösterelim yine ortalıkta. Gel kardeşim, sen yine bir ölme, bir zahmet öl. Aha, orada sorguya çekeceğim bir lavuk var. Ya ben silahımı alıyorum kardeşim. Siz kimsiniz ya? Oha, bana beyzbol sopası fırlattı. Oğlum o benim numaramdı lan. Vay levye. Ver bakayım şunu. Bunun normal vurma da vardır da ben tuşunu yanlış yapıyorumdur. Kardeşim sen bir gel.
Pardon. Oha, ölmedi. Ölmedi. Sen bir gel, seni bir sorguya çekeceğim. Sen Allah diye böyle yere yatarsan ben seni şimdi aklını alırım yani kardeşim. Bir dakika, neredesin sen? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın kardeşim? Senin özel yerin var mı böyle bir muamele çekebileceğimiz? Var mı? Ona bakıyorum. Şöyle bir şey makinesi filan. Neyse, gun tension yapalım. Gel ağzına dayayalım silahı. Fuck, fuck off daymış. Git ya abi, iki dakikaya var ya. Asiktir, öldürdüm herifi. Gaza gelme Punisher böyle. Üzüyorsun adamı yani. Bak ne güzel bilgi edinecektik. Puan kasacaktık. Kasamadık puanı. Lanet olsun.
Hey, Joe, hand me that wrench.
Sağlık olsun ya. Give that wrench'miş. Al sana wrench anasını satayım. Al. Hmm, gel sen de gel. Tamam ya, bulduk mekanı. Gel sen buraya kardeşim. Gel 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 gel. Sana şöyle güzel bir special interrogation yapalım. Ah kardeşim.
No, you wouldn't. You can't.
Gel gel. Gel.
Car parts. I just chopped the cars.
Tamam, kırdık.
They do something to the parts and back.
Let me go'ymuş. Ben sana let me go'yu göstereceğim şimdi, gel.
Please let me go.
Al sana let me go. Kafanı keserim senin. Puan kaybediyoruz böyle yaparak ama büyük bir keyif aldım adamın kafasını paramparça etmekten.
Good work. Kept his nose to the grindstone.
Oo, quick kill. Quick kill güzel. İttir. Ay ne kadar naziksin canım benim. Boom. Güzel, aferin. Yan, gel yanına şunu. Bunu da öldür. Of ya abi, bir de adam testicle'larından vuruyor garibanı. Sen ne yapıyorsun ya? Sen beni vuracaksın mı? Sen beni mi vuracaksın? Senin bacaklarını sıkarım iki tane. Lavuk lavuk. Şey yapma bana. Gel bakayım buraya gel. Bye bye. Of, vasıfsızsın ya. Vasıfsızsın ya. Şişe. Hah gel masum kardeş.
What are you doing here?
Ne yapıyorsun burada lan diyoruz. Harbiden ne işin var burada? Shipment'mış. Git ya.
And you don't know what's in the crates?
Allah Allah. Crate'lerin içinde ne var bilmiyoruz diyor. Vallahi ben de bilmiyorum aga. Hepimiz merak ediyoruz. Kapıyı kırmama gerek kalmadı. Aç şunu. on sekiz mermi. Oo, ötesi var mı ya? Bilgisayar zaten Windows kaçla çalışıyor? Çalışmıyor bile anasını satayım. Gel bastık mekanı. Kim var? Sen kaçma abicim. Sen ben masum ablayla bir konuşayım.
Please don't kill me.
Why are you working in a chop shop?
Belki bir şey çıkar, malzeme çıkar filan.
I don't.
Kapı açmıyor. Sen kaçmaya mı çalışıyorsun gerizekalı? Sen kaçmaya mı çalışıyorsun mal evladı? Sen o kapıyı açacaksın da ne olacak? Gerizekalı merdivenlerden kaçmak varken herif gitti kilitli kapıya dadandı ya.
You piece.
Böyle de gerizekalı oluyorlar abi. Give me my sodaymış. Al sana soda abicim. Al al al. İçine al sodayı sodayı. Al al al. Lokma. Lokma canım benim. Sen ne yapıyorsun ya? Sen o televizyonla mı saldıracaksın gerizekalı? Ya televizyon. Oha ne yapıyorsun? Al al televizyon. Gel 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 kardeşim. Gel hop kardeşim gel. Televizyon. <laughs> Oh! Oy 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 oy. Televizyonu hissettin mi televizyonu canım benim?
This ain't happening,
Sen ne yapıyorsun ya? <laughs> Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? Hep de hareketler aynı Punisher. beş tane hareket öldürmüşsün. Önüne geleni aynı şeyle öldürüp duruyorsun. Yakıştıramıyorum sana. Şimdi şunu bir fırlatalım da bir elemana. En yakın elemana.
Big shop.
Neredesiniz kardeşim?
Plenty of targets.
Oo, düşmanlar.
Plenty of bullets.
Ölmedi lan. Herifler ölmedi abi. Bir. Adamın umurunda değil. Arkadaşı ölmüş. Vay anasını arkadaş. Ne kadar lüzumsuz muhabbetler. Kim ateş ediyor abi bana? Etmeyin abi bana ateş. Ah gel gel gel. Salak ya. Harbiden salak yani. Alalım mermimizi biz. Ben işime bakarım arkadaş. Kim ateş etti? Sen mi ediyorsun? Sen de şöyle alırım. Ya iki vuruşluk canınız var ya. Onu da bari boşunu böyle harcatmayın Allah aşkına ya. Benle karşı karşıya geliyorsunuz. Hala şunun bir farkına varın. Of, sizin gibi mallar varken alırım shotgun'ı. Başlarım. Gel abi sen. Sen kimsin ya? Sen kimsin ya? Of of. Abicim mal olmayı versin bu herifler. Bana bakafa tutuyorlar. Delleniyorum ya. Bu dal taraklar gidiyorlar. Böyle aptal aptal. Sen ne yapıyorsun kardeşim? Sen nereden çıktın amık ya? Sen nereden çıktın ya? Siz nereden çıktınız abicim? Bu kapıyı benim için açtınız mı? Hala mı kilitli yoksa? Bayağı mı kapı açılmış haberimiz yok. Geldik buraya. Üst kata da çıkmaya üşendim. Üst kat istemiyorum. Kardeşim sen bir git. Sen de git. Tamam yeter bu kadar. Başka bir şey var mı? Dur. Gel abi. Pardon. Gel kardeşim sen buraya. Gel gel gel. Gel. Tamam. Başka kim kaldı burada? Ha, seni de bir öldürelim. Tamam. Sen tek başına kaldın tabii. Yapacak bir şey yok. Seni sorguya çekiyoruz. Bir dakika kardeşim sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? Neyin artistliği bu kardeşim? Ben seni şimdi güzelce bir sorguya çekeyim.
Who runs this place?
Gel. Bu mekanı kim yürütüyor?
Get your hands off of me, shithead.
Hmm. Kafanı kafasını delsen mi bu herifin?
I, I don't know.
Hmm. Tamam, bilgiyi aldık. Neymiş? Carlo Duca giymeyen I will. Tamam.
Let me go and I'll take you to him.
Tamam, beni götür o herife. Hadi. Hadi kardeşim beni götür adama. Hadi. Hadi go.
Main office, okay, okay. But there's some busy areas along the way.
Go go go. Bak bir şerefsizlik yaparsan direkt sırtından vururum abicim. Ben sizin gibi iki mermiye ölen bir adam değilim. Geri zekalı. Swap. Al şunu. Ha şöyle ya. Dur. Ben seni bulacağım sonra. Kardeşim sen bir gel buraya. Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun kardeşim?
Say something to save your life.
Hayatın seni tuvalete bir kafana... Of. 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 Ne yirmi puanı lan? yirmi puan ihtiyacım yok oğlum benim. Çok da lüzumdu sanki. Kardeşim sen mi?
Of. Mal mal uğraşıyorsunuz ya. Sen ne yapıyorsun lan?
This is the chroming room.
Evet ol.
Should be a couple guys working here.
Tamam, burasıymış mekan. Bir dakika. Buraya gelene kadar bir ortalığı temizleyelim bari. Kim var burada? Burası geldiğim mekan. Eyvallah. Eyvallah. Oğlum her yeri mahvetmişiz lan. İnsan kalmamış yaşayan. İnsan insan. Yazıklar olsun. Sen bir gel bakayım buraya.
This is the chroming room. Should be a couple guys working.
Ah canım. Hah hah gel gel gel. Gel gel. İki dakika bir öl ya. Öl. Senin varlığın kayıp şey bu dünyaya zarar.
Oh my God, not you!
Gel gel.
Ah.
Gel gel. Sana bir special interrogation'ımı yapayım.
Think of something useful to tell me.
Hadi bakalım bana bana güzel bilgiler ver canım benim.
Man, let me go. I ain't done nothing to you.
Ha, hadi ver bilgiyi. Armor upstairs.
Um, up on past the garage.
Just in the garage, code bir sekiz yedi. Seni bir güzel öldüreyim şöyle.
Access code is, is one eight seven.
Gel gel. Hadi öldür öldür. Öldür. Oy! Adamın kafası asit oldu. Bildiğin alaşım oldu. Oy. Yazık. iki yüz elli puanı sonuna kadar hak ediyordu ama bu hareket yani. Arkadaş psikopatlık değil mi? Yaparız yani. Adamın bildiğin beyni Han Solo oldu. Ay. Garibim benim. Hmm. Kim kaldı bakalım? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun abiciğim? İki dakika. Oha, çok güzeldi bu. Kardeşim bana mı ateş ediyorsun sen? Seni vururum böyle. Tek kurşun. Tek kurşun. Kurşun. Gel gel gel. Oy. Bacak arası gitti. Gitti gitti gitti. Yazık oldu. Ya ben shotgun alacağım, tabanca alayım abi. Ya ben taban... Ha, ya tabanca ya tarımalı. Anladım. Mermi bitene kadar böyle arkadaş. Ya da shotgun'la dolaşalım biraz. En azından belki bir iş yapar. Oha! Bildiğin camdan ateş etti şerefsizler ya. Tamam, bunları aldık buradan. Beni vurabiliyor mu şerefsizler? O kadar vuramamaları lazım kolayca ya. Şöyle, o vuramadık. Bir. Şöyle patlatsak patlamıyor. Abi herif ölmedi ya. İnat etti ölmedi. Azmetti ölmedi de. Bana bir ateş etsen kardeşim. Beynini ben seni dağıtmadan önce. Azıcık bir aksiyon katın abicim. Bu ne böyle boş. Gel abi gel gel gel. Bye bye. Sen de gel. Sen de gel. Artistiniz kim abicim? Artistiniz kim? Alın size bıçak şov yapacağım şimdi. Ne bok yiyeceğiniz yani. Hoppa sen de öl. Hmm. Evet. Evet. Birileri daha ölsün. Tamam. Adamlar ölmek bilmiyor arkadaş. Ölmek bilmiyor. Utanmıyor adamlar. Hoppa. Öl. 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 Ölmedi.
Uzi. Kap şunu kardeşim. Tamam abi, şimdi sizi mahvettim abi. Sen, sen ne yapıyorsun ya? Activate. Şimdi sen oraya çık. Sen, sen oradan kaçmazsan öleceksin. Sen bari ölene kadar ben seni şey yapayım. Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ya? Aga. Aga ne yapıyorsunuz ya? Bütün mermimi heba ettim size. Vallahi yemin ederim. Hiç canımı sıktınız. Başka bir işe de yaramadınız. Ortalığı oha devirmiş anasını satayım. Yol açtım kendime. Yuh ya. İnsanlık ayıbı abicim. Sen ne yapıyorsun lan orada? Akıllı herif bak belli. Akıllı. Ama ölümü hak ediyorlar. Gereksiz gereksiz aksiyonlarla keyfimi bozmalarına hiç gerek yok. Ben bu adamları şöyle... Sen nereye bakıyorsun ya? Sen shotgun'la bana vurana kadar ben seni on defa öldüreceğim yani. Böyle bir mallık görmedim arkadaş. Böyle bir mallık görmedim. Al sen ne yapıyorsun kardeş? Tek başına kalınca tabii korktun. Direkt kalbine iki tane patlatırım. Güzel. İyi gidiyoruz ya. Ben seviyorum bu işi. Evet bunu böyle kırdık da nereye gideceğiz A Q? Aa, buraya gideceğiz. Çok güzel. Buradan nereye gideceğiz arkadaş? Buradan var mı bir çıkış? Hiçbir şey yok. Boşu boşuna geldik buraya. Neyse belki gideceğimiz yön bellidir. Abi değil değil değil. Psikopat modunu istemiyordum ya. Berserk modu. Zaten bitti iki dakikada. Gerek de yoktu yani. Boş boşuna açtık. Açmasaydık da olurdu. Şu kapıdan gireceğiz belli. Abi kapı kırmakla falan da uğraşmıyorum ya. Kapı kırmak nereye kadar? Şimdi kardeşim. Sen öl iki dakika. iki saniye öl. Bana ateş mi ediyorsun sen? Sen bana ateş mi ediyorsun? Ne yapıyorsunuz abi? Ne yapıyorsunuz ya? Boş insanlar ya. Nasıl salaksınız siz kardeşim? Nasıl salaksınız ya? Şuradan televizyon televizyon alamıyor muyuz yine? Bir kapsak şöyle tübü. Bir dakika, bunlar ne yapıyor burada? Bunlar ne yapıyor? Oo, oo, pick up. Pick up. Gel abi gel. Gel. Tamam, show var artık. <laughs> Show var. Adamları mahvedeceğiz ya. Gel gel, gösteri zamanı. Hoppa, aç kapıyı, ben geldim diye. Kardeşim kaçma. Abla nasıl kaçıyor? Vay ama. İlla taramalıyı çıkarttıracağınız yani. Pardon. Tamam. Sen gel abi. Pardon. Ablacım ne diyorsun? Puanımızı kasalım. Abi çık buradan harbiden. Böyle pislik yuvasında ne işin var ya? Bunlar seni mahvederler abi. Neyle kandırdılar da burada takılıyorsun böyle gerizekalı mekanda? Belli, büyük ihtimal buradakilerden birinin sevgilisi filandı bu.
Bunlar bir ara top... Hop. Hemen hemen topluca katliam modu on. Hoppa, en azından bir kişi öldürdüm. Kısa günün kârıdır. Bye bye. Sana da bir quick kill mi yapsak ya? Şöyle gel. Hop. Pardon. Böylece double kill biz de yapmış olduk. Sen ölmedin mi lan? O zaman böyle de öldürürüz. Of. Adam çocukken beyzbol oynamış. Belli. Geldik mekana. Evet, şu anda bir basış gerçekleştireceğiz. Evet.
But, but,
Ne oldu? Bat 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 bat.
Add a noun and a verb and you've got a sentence.
Ha. Evet.
you're supposed to be dead.
<laughs> Bir isim ve...
I've heard that before.
Vay vay vay, laflara gel. Bak silah davranacak. Silaha bakıyor gerizekalı.
The Nucci's, Carlo. Why are they here?
Carlo. Ha.
What's the connection?
Aynen, bağlantı nedir? Açıklama yaptı kardeşim.
Please, I just take orders from Bobby Nucci.
Bobby Gunucci.
Don't hurt me.
Oo, isim fena.
Let's talk outside.
Kesin bir bok çıkacak o adamdan.
It's getting kinda close in here.
Tamam, dışarıda konuşalımmış. Dışarısı dediğin neresi lan? Hadi bakalım.
Please.
Adam aşağıya mı atacağız yine? Yine adam aşağıya mı atacağız? Yine işkence zamanı mı? Gel kardeşim gel. Evet, special interrogation.
Tell me about you and the Nucci's, Duca.
Ya. Ha, seni çöp öğütücüye atarsam ne olacak?
I was just dropping Bobby's name. I don't know nothing about him.
Ha? Ha?
I, I just talk to Bobby.
Ha? Ha?
Bobby's my boss, all right?
Anlat anlat.
He collects the money and gives me my take.
Hmm, öyle mi?
Ah! Wow!
Kusura bakma kardeşim.
Ah!
Oy! Oy! Ay! Herif çok kötü öldü oğlum. Umurumda değil. <laughs> iki yüz elli puan gitmiş. Aman canım. Ne kötü. Of. Adam ağır öldü ya. Ama bu nasıl bir atlayış? Öküz. Biraz estetik atlar insan.
You see anything, Tommy?
Hey, you see something, Tony?
That's him!
I see your mama, bitch. Ya iki dakika ateş etmeyin lan. Başlattırmayın şimdi şeyinize. Allah aşkına. Abi mermim bitti. Harbiden mermim bitti. Sen kimsin lan? Oo, mermi. Of, canım sıkıyorsunuz ya. Canımı sıkıyorsunuz ya. Canımı sıkıyorsunuz ya. Canımı sıkıyorsun abi. bir, iki, üç, dört. Sen kimsin? Tamam, bu kadar basit. Şimdi. Zaman silah zamanı arkadaşım. Bu değil. Tabanca istiyorum. Aynen öyle. Bir tane daha tabanca. sekiz mermi. Bana fazla fazla yeter. Tek kurşunda bir adam alırsam. <coughs> sekiz kurşunda sekiz adam alırım. Şöyle bir öldürelim.
Hoppa. Şöyle birkaç kişiyi de patlatalım. Güzel. Kombolarımız bol olsun. Mermimiz var mı? Topla abi bir şeyler. Güzel güzel. İyi gidiyorsun.
Fuck this!
Kardeşim ne yapıyorsun ya? Sen nereye kaçıyorsun? Ödlek herif. Beni vurmaya çalışıyor ya bir de bunlar. Normal seviyede oynamak çok rahatmış anasını satayım. <laughs> Sevdim ama ya. Ölmekle mi uğraşacağım kardeşim? Sen ne yapıyorsun ya? Abicim sen ne yapıyorsun? Yalvarırım ya. Gidiyorsun resmen harbiden mezar taşını orada yazıyorsun yani. Adam kendi ölüm fermanını imzalıyor orada ya. Bana kafa tutuyorlar abi. Gel al bir Q'ya bakar abi. Sen öyle istediğin kadar uğraş. Sen istediğin kadar çabala. Ama sonuçta yine ben senin aklını alacağım yani burada böyle. Aa, boş boş uğraşma. Gel abi kaçma kaçma kaçma. Güzel. Aferin. Gel gel sen de gel şöyle. Seni de şöyle bir fırlatalım şuraya. Hoppa. Güzel. Ölmedin mi? O zaman artık böyle öldürürüm. Oo, acı çekti. Acı çekti. Ya canlarım hemen de teslim oluyorlar ya. Hiç yani. Sen hala benim bekliyorsun orada gerizekalı. Seni öyle havaya kaldırıp öldürürüm oğlum. Boru değil.
Crane could come in handy.
Hmm. Uzunmuş bölüm ya. Gereksiz aksiyon var.
Go see if the Punisher is hiding in that train car.
Bakalım. Ne train car'ı lan?
Like hell, you go look.
Ne diyorsun kardeş?
Man, someone must have capped that guy by...
Aha drop car. Oy!
Massacred out here.
Canım o herif travma geçirdi A Q. Herif herif dumur oldu.
Come on out here, nice and slow.
Herif dumur oldu yemin ederim. Yazık. Adama üzüldüm anasını satayım harbiden. Vay herif tarıyor beni gerizekalı. Sen kimsin kardeşim ya? Allah'ım ya, illa bunu yaptırtacağınız bana. Al. Al bıçak al, bir yerine sokarsın al. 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 Neredeyim? Al.
Gotta reload.
Al. Başka kim kaldı? Al. Al. Bir tane daha. Aa, öldüm, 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 öldüm. Herif ölmedi. Dur.
Don't screw with the Gnucci's.
Bir dakika. Ne yapıyorsun?
Tell me that's not...
Ne yapıyorsun?
I shoot an unarmed man.
Ne yapıyorsun? Sen bana mı vuracaksın gerizekalı? Allah aşkına ya. Kel herif ya. Arabanın içine girdik aga. Bastım.
Carlo Ducci was just a little floater in the Gnucci Bowl.
Aha mekana burada girmiştik. Doğru. Gnucci Bowl.
Killing this operation put a dent in the Gnucci's finances.
İyi, yine ortalığı mahvetmişiz. Hiçbir şey kalmamış yani.
Pissed Ma off to no end.
İnsan kalmamış ya.
All in all, a good night.
Vallahi Punisher ne kadar lavuk bir adamsın. Adamın dünya umurunda değil. İyi. Yine yüzde yirmi dört yani. yirmi dört bin pardon. yirmi dört bin hiç fena değil abi. Ee, bir dakika. Weapon Armory'e bakalım. Silah açabiliyor muyuz? Bunların hepsi kapalı tabi. Bunların hepsi kilitli kardeşim.
Compact and convenient.
Hiç iyi değil.
Compact, com compact and convenient.
İyi tamam, bunu bunu kullanacağız artık.
Fight compact.
Tamam. Ben bir upgrade yapayım kardeşim. Böyle olmaz bu iş. Attach silencer. Gerek yok. Attach grenade launcher.
Yes. Huu, çok O P oldu, çok O P oldu. Kullanılmamış yirmi bin pointim daha var. Hmm. Body armor. Bir de bu kaldı. Increase accuracy. İyi, buna da verelim. Ortalık coştu ya. Ortalık coştu kardeşim. Bayağı bereketli oldu yani. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere bir sonraki bölümlerde. Ay, öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. Bay bay.